Evet. Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ben ev yapacağım. Hasan da beni izleyecek. Şu anda şurada bir yerde Hasan da var. Hasan'a çift facecam yapıyoruz. Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk Eymen, nasılsın? Aynen çift facecam yapıyoruz arkadaşlar. Onun için like, like atın arkadaşlar. Kosovalı Kardeşler kanalı büyüsün.
Like.
yirmi abonemiz var. Gitgide iyice, iyice büyüyeceğiz arkadaşlar. yirmi aboneden yirmi abone hiçbir şey olacak.
Ark
yüz abone, beş yüz abone, bin abone, belki beş bin abone. Değil mi Eymen?
Oha, abart abartma lan o kadar da.
Eymen şu an ya tur ya şu tarafta ya tur ya bu tarafta. Eymen nerede olduğunu tam bilmiyorum. Nereye koyacağımı bilmiyorum çünkü facecam Eymen koyuyor.
Ben e, evet arkadaşlar şu anda niye Minecraft'a giriyorum? E, çünkü biraz kastığı için sıkıntı oluyor.
Minecraft'a girdin mi? Ki.
Hasan iki dakika durdur videoyu. Kayıt. Evet arkadaşlar e, oyuna girdik gördüğünüz gibi. Tek oyunculu bir, bir, bir sıkıntı çıktı, kusura bakmayın.
Maalesef
Evet şimdi şunu şu şeyi yapalım. Lan oğlum.
arkadaşlar Eymen'in yaptığı evi ben şu an görmüyorum yani. Ben de videoda izleyeceğim. Eymen'in nasıl bir ev yaptığını beraber göreceğiz. Eymen'in nasıl bir ev yaptığını ben de bilmiyorum. Hangi blokları aldın Eymen?
Dur lan. Biraz kastı, kasıyor lan.
Arkadaşlar yan tarafa bakıyorum. Burada bilgisayar var. O yüzden yan tarafa bakıyorum yani.
Lan oğlum kendine gel. Alo oyun. Yükleniyor arkadaşlar.
Oyun çok mu kasıyor Eymen?
Biraz kasıyor çünkü yüklen, yüklenmedi dünya.
Ha, daha yeni mi oluşturuyorsun dünyayı?
Hayır hayır dünya dünya vardı. Ee, şey tam e, girmesi biraz uzun sürdü.
Ha, girmesi uzun sürüyor, tamam.
Şimdi evet başlıyorum. Oğlum niye bu kadar kasıyor lan?
Bu arada arkadaşlar bu çift facecam olayları o kadar da kolay değil yani. O yüzden videoya like atarsanız arkadaşlar seviniriz. beş like atarsanız bir, bir dahaki videoda çift facecam hadi lan. Değil mi Eymen? Bir dahaki videoda çift facecam yapar mıyız?
Yaparız oğlum. Arkadaşlar siz isteyin.
Bir dahaki videoda çift facecam mi?
Tamam.
Siz, siz isterseniz beş facecam mi yaparız? beş nasıl olacaksa. Ekrana sığmaz lan.
<laughs> Oğlum hani ekrana sığmaz oğlum.
Ha, ekrana sığmaz. Her köşeye bir tane koysak da bir tanesi yine ortada falan kalacak. Koyamayız oğlum. beş kişi hem beş kişi de bulamayız. Sıkıntı o.
Evet.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar bugün kafamdan hiç şimdi kafamdan uydurduğum bir ev yapacağım. Hiç aklıma bile gelmedi ama.
Ben evi tahmin etmeye çalışayım mı? Nasıl bir ev yapacağım?
Tamam.
Bence tamam mı? Ben şu an tahmin yürütüyorum. Bence şu an nasıl bir ev yapacağım biliyor musun? Kuvars bloktan böyle iki böyle iki katlı, böyle önünde de böyle kocaman bir havuz olan bir ev yapacağım.
Yaklaştın ama.
Değil mi?
Havuzlu iki katlı olacağı doğru ama ne yapacağım?
Kuvars değil mi?
Kuvarsın. Kuvars ama ne kuvars?
Normal kuvars biliyor. Oğlum ne kuvars onu ne bileyim ya. O kadar da değil, ben blokları bile bilmiyorum. Buradan Minecraft'ta açıp bakayım mı yani şimdi? Onu mu istiyorsun, onu mu göstereyim? Ben de buradan bakayım Allah'ım yarabbim ya. Tövbe delirek deli çocuk ya.
Arkadaşlar büyük yapmayacağım ama çok güzel yapacağım.
İki katlı mı yapacaksın hakikaten? O zaman biraz uzun sürer. Evin için döşeyeceksin.
Evet, düşeceğim.
Bu arada arkadaşlar size bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Eymen'in kanalı arkadaşlar Kılıç Gamer çok az aboneydi. altı yedi aboneydi galiba ben en son baktığımda. Niye bu kadar az abone arkadaşlar? Eymen'in Kılıç Gamer arkadaşlar yükseltelim bir abone abone olun arkadaşlar Kılıç Gamer kanalı. Altta linkleri var. Benim kanalımda linki var. Onu da abone olabilirsiniz. Altta linkleri var arkadaşlar. Alt tarafta linkleri var. Oradan oradan abone olabilirsiniz.
Tamam oğlum, on
Onları boşuna koymuyoruz zaten. Her videoda var.
on kere söyledim.
Değil mi yani Eymen?
Evet. Arkadaşlar ben bir Arkadaşlar ben bir karar aldım bu arada.
Ya oğlum ama doğru.
Kılıç Gamer demişken. Arkadaşlar benim Eymen Gaming F T kanalındaki ne kadar çok video varsa hepsini bu kendi kanalıma atacağım. Yani ben Kılıç Gamer'da ne kadar çok video varsa hepsini bizim benim kanalda bulabileceksiniz.
O zaman güzel bir içerik olabilir. Bayağı bir video çekmen gerekiyor. Ben de sana yardım ederim.
Oğlum bizim bizim ikimizin videoları da var zaten o kanalda.
Çok var oğlum. Bir videoların yarısı ikimizde zaten.
Evet.
Değil mi yani? Videonun yarısı ikimizde. Mesela yerli tüfek videosu vardı. Onu beraber yapmıştık.
Sihirbaz videosu vardı hani teneke uçurma videosu, hatırlıyor musun?
He, onu da beraber yapmıştık. Ben çekmiştim onu. Bizim eski evde aşağıdaydı.
Evet.
Vay be. Şey Eymen.
Efendim.
Şey yapmıştık. Yerli tüfek sen bize gelmiştin. Yerli tüfek yerli tüfek diye duymuştun. Nasıl yapılıyor diye bana sormuştun. Ben de biliyordum. Onun videosunu çekelim dedim. Çek, çek, çekelim demiştin. Onu çekmiştik.
Evet lan, hatırladım bak.
Ha bir şey daha söyleyeceğim. Şey yine tabletten mi çekeceksin eski zamanlardaki gibi?
Ee, onu bilemem ama ben, ben artık unut, unutmuşum.
Bence nostalji olsun yine tabletten çek.
Bilmem ama tabletten çekmemi istiyorsanız arkadaşlar e, videoya abone ol, videoya like atıp kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Yoksa geririk.
Yoksa olmaz. Bu videoya beş like gelsin Eymen Kılıç Gamer'daki ay Kılıç Gamer'da Eymen Gaming F T'deki videoları Kılıç Gamer açacak. Hadi lan.
Evet.
Hodri meydan. Eymen'e Eymen'e meydan okuyorum.
Bana niye meydan okuyorum oğlum? Okuyorsun oğlum. Arkadaşlar kanala Arkadaşlar kanala hemen hemen iki üç senedir video atmıyorum ve kanal otuz otuz aboneyken evet
beş like gelirse hepsini atacaksın işte. Meydan okuma bu. iki üç senedir mi? iki üç sene, iki üç sene ne oğlum? Bir sene oldu.
işte beş sene, bir sene işte her neyse.
iki üç sene ne, manyak mısın? iki üç sene önce ay, kanal yoktu zaten.
Evet yoktu.
<laughs> Manyak ya.
Yok, iki yıl önce vardı gerizekalı.
Vardı da üç sene önce yoktu.
Benim iki yıllık videolarım var.
üç yıl önce sen Bakayım senin kanalına. Şuradan bakıyorum arkadaşlar. Eymen.
Benim iki, benim iki yıllık videolarım duruyor oğlum burada.
Dur bakıyorum. Gaming F T. Buradan bakıyorum arkadaşlar. Dur dur sen göreceksin.
Dur.
Şey kanalın başında çok güzel videolar çekeceğim yazıyor.
Niye öyle bir niye öyle bir şey niye öyle bir şey koyduysan çok saçma bir şey.
Onu biz beraber koymuştuk. Onu biz beraber koymuştuk. Onu beraber koymuştuk, hatırlıyorum. Bizim evde videolarım var. Bizim evde bizim evde olan videolarım var ha.
Evet var oğlum, dolu.
Para birikme numarası. Eymen, ilk videon ne zaman biliyor musun?
İlk videom şey üç üç tane numara yapma sihirbaz numarası.
Hayır, Gun Strike Shot.
He he he.
otuz Ocak iki bin on sekizde yüklenmiş.
Evet, Gun Strike Shot, evet. Ama oğlum ben o gün sürekli soğuk diyordum. Bendeki akla bakar mısın?
Hı. Oğlum o zaman üç üçüncü sınıfa mı falan gidiyordun? Kaça gidiyordun? Çok küçüktün oğlum o zaman.
Ben <laughs> üçe falan gidiyordum orada. üçe bile gitmiyordum herhalde. Yok, üçe gidiyordum aynen.
Kendi kendi hesap, diğer hesabından da yorum yapmışsın oraya çok gördüm diye.
Ne
Eymen nasıl bir manyakmışsın oğlum o zaman.
ne oğlum ne oğlum senin yüzünden gitti kanal.
Ya ona o konuyu açma. Şey Eymen, bu videoyu otuz Ocak'ta yüklemişsin. iki bin on sekizin başında yüklemişsin. iki sene olmuş.
İşte iki sene olmuş diyorum ya. iki sene iki senelik videolarım var benim.
Ondan sonraki video, ondan sonraki videoda alternatif Avrupa geleceği.
Ya oğlum ya, bana o videoyu söyleme ya.
Senin videon olmayan bir video. Senin videon değil. Onu ben biliyorum.
Benim videom değil, evet o. Biri yaptı bana onu, ben onu video attım salak gibi.
Kafa topu bir var lan. Aga be kafa topu. X M X Eymen A A.
Oğlum o hesap var ya.
Eymen hatırlar mısın?
Abi sus ya.
Bizim beraber kafa topu videomuz var. Bizim en çok bu kanalda çektiğimiz video Minecraft'ta kafa topu. Kafa topu çok video var.
Evet.
dört tane falan var herhalde. Aynen dört tane kafa topu videosu var.
Ve şey var. E, Spiker Forget Grup iki var. Biz ona Forget Gamers diyorduk.
Aynen Forgames diye sanıyorduk. Oyunun başında arkadaşlar Forgames yazıyordu böyle. Böyle bir Forgames diye yazıyordu. Biz onu oynadık Forgames sanıyorduk. Aga be.
Abi saç.
Kaç yıl oldu?
Abi saçmalığa bakar mısın ya?
Abi videonun adı Forgames iki, diğer adı, diğer oyunun adı da Forgames iki.
Evet.
Bunu bizim evdeyken çekiyordum. iki, ikiyi beraber çekmiştik ama. ikiyi.
Dur lan. bir, iki, üç, dört, beş, beş.
Forgames iki. Vay be.
Abi oğlum hatırlıyor musun? Sırayla oynuyorduk. Ben unuttum artık oyunu. Oynayamıyorum.
Ben de hiç hatırlamıyorum. Şu an versen tableti elime hiç oynayamam, oynayamıyorum.
Oğlum çünkü hep bilgisayardan oynuyoruz artık. İyice unuttuk telefonları oynuyoruz.
Benim tabletim de yok ki artık. Tabletim bozuldu benim zaten. Benim tabletim vardı arkadaşlar. Bilenler bilir. Siyah bir tabletim vardı, o da bozuldu. O zaman benim ben tüm videolarımı tabletten editliyordum. Yani tabletten mapping yapıyordum ben o zaman. Şu an bilgisayardan bile yapamıyorum. Unuttum yani. üç sene mi oldu? Benim ilk videolarım iki bin on yedide attım. İlk videomu şey iki bin on yedide on beş tatilde atmıştım.
House mapping.
Hatırlıyorum. Çok eski benim videolar. Bakayım. Eski kanalıma. Eski kanalıma bakıyorum arkadaşlar. İlk kanalım. İlk videolar attığım kanal. Bakayım şuna. Wow, daha eskiymiş.
Kaç?
Yok lan, daha eski değilmiş. Aynen. Eymen ev sen, senin ev durumu nasıl gidiyor? Biz ben muhabbete daldım da. Senin ev durumu nasıl?
İyi iyi gidiyor. Sen muhabbet, muhabbet et. Muhabbetini et sen de.
Arkadaşlar benim şu an ilk ilk kanalım Hams Mapping diye bir kanal vardı. O kanal hala duruyor yani. Kimsenin bulacağını zannetmiyorum. üç abonesi var. üç abonesi var vay be.
<laughs> Oğlum üç abone neyin, ne oluyor lan?
İlk videoma bakıyorum dur. İlk videoma bakıyorum. Ne zaman yüklemişim ilk videoyu? Şey iki lan iki Şubat diye okuyorum. iki Şubat diye okuyorum ya. yirmi Ocak iki bin on yedide yüklenmiş. yirmi Ocak iki bin on yedi. Vay anasını.
iki bin on yediye daha yeni girmişiz sanırsam.
Evet oğlum şey on beş tatil olmuştu o zaman. O zaman mapping'e merak sarmıştım. O zaman yapmıştım bu videoları. dört tane videoyu dört tane videoyu arda arda yapmıştım. Aynı, aynı gün yapmıştım. Farklı günlerde yayınlamıştım. O zaman YouTube'u ben arkadaşlar şeyden, bu kanaldan değil de yeni kendi kanalımdan takip ediyordum. Bu kanalın açılış tarihi ne zaman? Daha daha yeni bu.
Oğlum.
Aynen bunu video yükleyeceğim tarihte kurmuştum bu kanalı. Benim kanalın kuruluş tarihi ne zaman lan?
Oğlum nereden bileyim ben? Sen ne saçma sapan sorular soruyorsun ya.
Ya ben bakıyorum oğlum, millete söylüyorum.
Arkadaşlar.
Benim benim kanalı iki bin iki Temmuz iki Temmuz diyorum. iki Ağustos iki bin on altıda kurmuşum kendi kanalımı.
Aferin sana. <laughs>
Senin kanal dur, senin kanal ne zaman kurulmuş ona bakalım.
Oğlum benim kanalda iki bin on sekizde kurulmuş.
Hayır hayır, ben Gaming F T diyorum.
İşte
O eskidir bayağı. O bayağı eski bir kanal.
evet, iki bin on yedi falan kurduk herhalde biz onu.
Öyle olduğunu düşünüyorum. Bakamıyor mu lan?
Şöyle.
Bakamıyor muyum ya? Galiba bakamıyorum.
Bir şey olmaz oğlum, tamam. Tamam şimdi burayı da tamam tamam bir şey olmaz.
Galiba bakamıyorum Eymen. Görünmüyor.
Son o zaman hep şeyden atıyordun. Hep hepsini tabletten atıyordun ha. Sadece tabletim vardı çünkü hemen Eymen'in arkadaşlar.
O zamanlar bilgisayarım yoktu lan benim.
Senin bilgisayarın zaten olalı dört beş ay oluyor en fazla. Değil mi? Eymen.
Bilmem. Daha yeni oldu yani benim bilgisayar. Kısaca.
Şimdi yeni bir bilgisayarın ol- olacak mı yakın zamanda?
Arkadaşlar bilmiyorum yani belki olabilir. Açık konuşmayalım da. Şimdi
Ben burada eski videolarıma bakıyorum.
aa oğlum her
Vay be. Aga ve zamanında öf. Şunlara bakayım. Öf be.
lan oğlum sen
Bu arada Kosovalı Kardeşler kanalımızda bayağı bir video var ha arkadaşlar. Ben bunların hepsini arkadaşlar oynatma listelerine alın. Oynatma listelerinden de izleyebilirsiniz bu videoları. Yani arkadaşlar bu kanala çok emek veriyoruz hakikaten. Ben şu an oynatma listelerine bakıyorum, yani çok fazla oynatma listesi var. Üretici da en çok var. Eymen.
ben de
Şu ana kadar bayağı bir şey, bir sürü farklı oyun çekmişiz ha. Brawl Stars var, Minecraft var, Clash of Clans var, farklı oyunlar var, P U B G Lite var.
ama
Kendimizle ilgili olanlar var.
ama arka ama arkadaşlar e, böyle P C P U B G yükleyebilirim kanala.
Bir sürü oyun var lan. Onlar sende, bilgisayar oyunları sende, mobil oyunlar bende. Clash of Clans diye bileyim, Brawl Stars ya da farklı bir oyun arkadaşlar. Ben de onlar, o mobil bende, bilgisayar Eymen'de. Öyle düşün. Kosovalı Kardeşler kanalında böyle arkadaşlar.
Kosovalılar.
Fark ettiyseniz mobil oyunların hepsini ben çekiyorum.
Evet ben hiç şey, şu ana kadar hiç mobil oyun çekmedim.
Çektim de kendi kanalımda çektim.
Oğlum kendi kanalımı çektim diyorum.
Kanallar. Aa bir dakika lan, bir şey yapacağım. Kosovalı Kardeşler kanalına kanallarımızın linkini ekleyeceğim arkadaşlar. Şu an ekliyorum. Videoda iş yapıyorum. Vay be. Dur şunu yapayım, ayarlayayım.
Oğlum ne yapıyorsun anlamadım ben.
Görürsün. Şey hani yanda kanallar, öne çıkan kanallar var ya, oraya yapıyorum. YouTube'a gireyim. Ben burada biraz uğraşayım arkadaşlar. Eymen konusunda. Ben konuşuyorum. Sıkılmışsınızdır. Biraz Eymen konuşsun.
Oğlum ben niye konuşayım sen? Ben ev yapıyorum burada. Ustalık şey yapıyoruz lan burada.
Konuş işte oğlum, evi nasıl yaptığını. Evi nasıl yaptığını falan söyle. Ben şu işi halledeyim.
Sana söylemem oğlum, arkadaşlar görüyor şu anda.
Hayır oğlum, evi evi nasıl yapacaksın, neyle yapacaksın öyle diyorum.
Arkadaşlar havuzu yapacağım.
Bir dakika lan, sen benim kanalıma abone olmamışsın. Kosovalı Kardeşler kanalına abone olmamış lan, kendi kanalıma abone olmamışım.
Sen benim kanala abone oldu mu?
Oldum oldum ben senin kanalına abone.
Hayır hayır Kosovalı Kardeşler.
Ha, abone abone.
E bak.
Kılıç Gamer'ı yazınca sen üçüncü olarak çıkıyorsun ha.
Dur lan.
Ekle.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Lan ne oldu? Ne oluyor ya? Delirdi. Bilgisayar.
Hasan sen niye bilgisayardan videolar çekemiyorsun? Onu bir söyler misin?
Ne anlamadım hemen. Biraz.
Sen niye hiç bilgisayardan e, video atmıyorsun?
Çünkü arkadaşlar bilgisayarım bilgisayarın özellikleri çok kötü. Yani video çekmeye müsait değil. Bir ara Euro Truck Simulator çekiyordum ama bildiğiniz gibi çok kasıyordu. O yüzden artık çekmiyorum. Hemen buradan cevabını vermiş oldum.
Tamam.
Ah. Uh. Şunu biraz sesini kaldırayım ya. Çok alçak duruyor. Hah, böyle daha iyi. Tamam, bitti diyelim. Oldu mu lan? Tam da şu. Yok, kopyaladım.
Oğlum evimin bitmesine az kaldı. İçine döşemeyeceğim. Vazgeçtim.
Şimdi düşeceğim.
Yok döşemeyeceğim.
Tamam o zaman. Kopyaladım. Şunu yazıyorum arkadaşlar. Bitti. E, ekledim arkadaşlar.
Ne ekle?
Bu saatten itibaren görebilirsiniz. Şey, o şey kanalları. Kendi kanalımı da senin kanalını koydum hemen.
Nasıl koyduysa.
Şey hani yanda kanallar var ya, öne çıkan kanallar. O. Oraya koydum.
Tamam.
Görürsün. Sana gösteririm video, video bitince. Omzum ağrıdı be. Dik, dur dik durmuyorum ya. Yamuk duruyorum. Ağrıdı be.
E, dik dur o zaman. Dik dur o zaman dik.
E dik, dik duruyorum da facecam'de, facecam'de çıkmıyorum. Böyle uzanacağım ben de biliyorum uzanmayı da facecam'de kötü görünüyor.
Ha.
Ya kötü görünüyor değil. Görünmüyor yani. Kendim görünmüyorum. Hem ayıp olur arkadaşlara. Aynen oldu. Hasan ve Eymen'in kanalı yazdım üstte. Kosovalı oyuncuyla Kılıç Gamer. Öyle yaptım hemen.
Tamam.
Bizim kanallarımızı ekledim yani. Yanda hani videolar var ya, videoların yanında şey var. Hani kanallar çıkıyor yanda. Şu en köşede.
He.
Oraya ekledim arkadaşlar. Siz de görebilirsiniz.
Evet şimdi buradan suyumuzu koyalım.
Oh. Yoruldum ya. Hakikaten arkadaşlar. Yoruldum. Bayağı arkadaşlar biz bu biz bu çift facecam için bayağı bir deneme yaptık. Dün geceden beri uğraşıyoruz. Yani dün gece bayağı uğraştık. Hatta video çektik ama maalesef sıkıntı çıktı. O yüzden o video yok şu an. Belki Eymen atabilir, bilmiyorum. Belki Eymen beni trolledi. Belki de Eymen gerçekten bulamadı, bilmiyoruz.
Oğlum ben seni niye trolleyeyim?
Gerçekten bilmiyoruz arkadaşlar. O kaydı bulamadık maalesef. Çok güzel video çektik arkadaşlar. Bu videodan daha güzel bir video çektik ama maalesef yok oldu.
Neyse bir şey. Neyse bir şey olmaz. Bulduk mu bulduk.
Neyse, olacağı varmış. Yap, yapacak bir şey yok. Kader böyle. Olacağı varmış.
Evet. Evet arkadaşlar evimiz bitti.
Yapacak bir şey yok.
İçine döşemeye vazgeçtim.
İçini döşemeyeceğim.
Yok döşemeyeceğim.
Sen bilirsin.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi evimizin içi böyle ama alt yerine zemini yapmayacağım. O kadar da şey yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar bu vid- <laughs> koyarız bir de bir dahaki şeyde.
Halı falan koy.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza e, abone olmayı unutmayın. Tam şuradan çıktı. E, oradan abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.
Bay bay.